Şehitlerimizin kanı var. Koca Osmanlı, koca Osmanlı övünüyorlar ya, Osmanlı, Osmanlı, Osmanlı. Bir kilo şeker üretemeyen Osmanlı, bir kilo. Bir kilo şeker üretemeyen Osmanlı. O bir kilo şekeri neresi üretti? Uşak. bin dokuz yüz yirmi altıda. bin dokuz yüz yirmi altıda. Koca Osmanlı bir tüfek üretemiyordu ya. Tüfek ya. O yüzden diyor ya Ozan, delikli demir icat oldu, mertlik bozuldu diye. Bir delikli demiri icat edemeyen, bulamayan koca Osmanlı. Yalın kılıç gidiyorsun, adam beş yüz metreden seni indiriyor tüfekle. Okuma yazma oranı kaçtı biliyor musunuz Osmanlı'da? Kadınlarda binde sekiz. Bin kadından sekizi biliyor ancak okuma yazma. Erkeklerde yüzde altı. Yüzde altı. Yüz erkekten sadece altısı okuma yazma biliyor. Kim getirdi bu hale Türkiye'yi? Övündükleri Osmanlı, işte bu Osmanlı. Ha Osmanlı ile övünelim mi? Elbette övünelim. Bizim atalarımız mı? Elbette bizim atalarımız. Onlarla gurur duyuyor muyuz? Elbette gurur duyuyoruz. Ama tarihini bilmeyen geleceği şekillendiremez. Tarihini iyi bilmeyen geleceğini iyi kuramaz.
En son haber nokta com.